Lan son bir tane yeter. Bak. Gelse.
Spike ortada düştü.
Amına.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Reyna indi.
Bu da burada. Annen al.
Hop.
İzle izle izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktı gitti mi?
Spike B'de düştü.
Ola. Aldı iki. Aldı iki.
Bir düşman kaldı.
Aa, yüz geliyor.
Son
Böyle canımı gitti.
Yakar.
O kesin A'ya gitti.
Oy bak.
Tim hazır.
Ne koyayım?
Hadi biraz hareket.
Ananı sikeyim be ama yok ya. Aa geri zekalı.
Öldün çık.
Buraya indi.
Gözlere dikkat.
Oy. Tamam ya.
Geliyor bak.
Bitti gitti. Sen bir soda iç.
Ben bir soda iç.
Üçte üç.
Üç can. Bir düşman kaldı.
Ay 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 ay.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Üç can. Ultim.
Sesini duyuyorum ya.
Böcek. Öldü.
Bekliyorsunuz aslında.
Bir düşman kaldı.
Şöyle. Düşün.
Spike bende.
Oğlum üç kişi lan bunlar, nasıl oluyor? He.
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Çözemedi. Ananı sikeyim. Çözdü lan. Çözemedi.
Tek tabanca.